Saf Kaz Dağları'nda, kuş sesleri eşliğinde, bol oksijenli bir sabaha uyanmak nasıl olurdu? Yeşilin ve mavinin uyum içerisinde dans ettiği bu topraklarda yaşamak nasıl hissettirirdi? Saf Kaz Dağları, doğanın şarkısı eşliğinde, huzurun gölgesinde tüm canlı yaşamın ortasında olmanın ayrıcalığını sunuyor. Toprakla buluşan eller, bir balıkçının ördüğü ağ, derin sulara fırlatılan balıkçı oltası, ciğerlere çekilen temiz bir hava. Biz Kaz Dağları'nda yaşamaya değil, Kaz Dağları olmaya gidiyoruz.